Selam millet. Nasılsınız bakalım? İyi misiniz? Afiyette misiniz?
Şey, şey,
Beklediğimiz cihaza kavuştuk.
şey vermişler işte.
Insta 360 ACE Pro 2. Saf video modunda 4K 30 kare saniye kayda girdim. Saf video modunda yenilik olarak 60 kare saniyeye kadar kayıt alınabiliyor. Ama 30 kare saniye üzerinde cihaz ısınır diye uyarı veriyor. Kışın sorun olmaz. Denenebilir, değil mi? Kerata. Ace Pro 2'de saf video modunda yeni eklenen bir özellik var. O da pozlama. İki çeşit pozlama var. Bir titreşim karşıtı, bir de titreşim bulanıklığını azaltma. Bir önceki videomda titreşim karşıtı çekmiştim.
Hakkımız abi, adam alsın bizden parayı ya, ne olacak amına koyayım?
Şimdi titreşim bulanıklığını azaltma, pozlama çeşidini deniyorum. Ses stereoda. Ön mikrofonun önündeki rüzgar engelleyici sünger çok iş görüyor. Ben Ace Pro 1'de çevresel olarak diğer kameraların üzerine süngerle kaplamıştım. Diğer mikrofonların üzerini süngerlerle kaplamıştım. Şimdi bir tanesi kendiliğinden kapalı.
Vallahi ikinciye gireceğiz.
Rüzgara karşı çekimlerde daha iyi olacak. Ya da aşırı rüzgarlı çekimlerde daha verimli olacak. Öyle söyleyelim. Bugün Aydın'daki şaka maka 4. günümün içindeyim. Dün küçük bir mangal partisi yaptık.
Ipten de.
Ateş yakıp başına toplanmadığımız için kamerada test çekim mahiyetinde bir şeyler yapamadım.
ACE Pro 2'nin test çekimlerine böyle doğal ortamlarda devam ediyoruz. Şu an çıktığım bütün bu tırmanışı, yokuşları bisikletle çıkmak isterdim. Pazar günü Marmaris'te Osmaniye Köyü tırmanışını yaptıktan sonra o 730 metrelik tırmanış biraz yordu. Gelirken de elim hafif olsun istedim. Bisikletsiz geldim. Açıkçası 4 gündür bisiklete binmediğim için net özledim. O açıdan yarın erkenden Marmaris'e inip karanlık basmadan sürüşe çıkasım var. Ne kadar olduğunun önemi yok mesafenin. Ya da ne kadar süre bisiklete bindiğimin önemi yok. Gittiğim rotanın da çok bir önemi yok ama bisiklete geri dönmem gerekiyor. Ve açıkçası yeni yıl 2025'in hedefini de Marmaris'e giderken yolda kararlaştırıp netleştirmem gerekiyor. Gün batımı için Aydın'da en doğru yerdeyim. Mesire alanına geldim. Sağımız üniversite, kütüphane, rektörlük, diğer fakülteler ve üniversite hastanesi. Ama biz sol taraftayız. Bisikletim olsa tam tur atardım içeride. Hatta tam birkaç tur bile atabilirdim. Bir tane bisikletliye denk geldim, Allah var. Genç bir oğlan sürüyordu. Efendim? Mesire alanındayım ben. Eve gelmem belki yarım saat. Olmadı bir saati bulabilir. Tamam. Tamam oldu. Hadi öptüm, görüşürüz. Yok yok. Hadi. Hadi sağ ol babacığım. Görüntüler çok iyi. Fotoğraflık görüntüler. Burada durur bir fotoğraf alırım.
Kayıda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir iki fotoğraf aldım. Bayağı iyi gibi. Burayı seviyorum. Hem sessiz hem huzurlu. Şurası eğer kapanmadıysa bir çay içerim. Ama kapanmış gibi. Bir önceki gelişimde zaten toparlıyorlardı her şeyi. Evet, kapanmış. Devredip gitmişler. Masalar, sandalyeler kalmış. Aytepe'nin de tepesine çıktık. Mesire alanına geldik. <clears throat> Şehirde bir toz bulutu hakim. Açıkçası o çok iç açıcı bir görüntü vermiyor. Manzarayı da aslında çok iyi göstermiyor. Şehrin üzerine büyük bir sis çökmüş gibi. Bu duman tabakasının bazı dış etkilerden olma olasılığı çok yüksek.
Onların da içine ilk başta siktir çekilir.
Yanaşmadılar şimdi yanaşıyorlar.
Yok ya, çok iyi bir fotoğraf açısı ve görüntüsü vermiyor. Düşündüğüm görüntüyü yakalayamadım açıkçası. Sadece saf video modunun testi için işimi görüyor şu anki kayıt. Burada çok vakit geçirmem ben. Çay da içemeyeceğim.
Bizim sülale diye işini kurup kuracağım ben.
Bizim sefiller daha iyi sanki.
Bu arada geçen gün YouTube bana 2024 yılı özetini gönderdi. Kanalımdaki izlenme, benim yüklediğim videoların sayısı, beğeniler, yorumlar, ıvırlar zıvırlar. Kanalda yalan olmasın %20'lik bir abone kitlesi var. %80'lik de kabaca ziyaretçi kitlesi var. Gelen insanlar bir şeyler izleyip çıkıyorlar. Olur ya, bu kısmını izliyorsunuzdur. Kanal hakkında fikir sahibi olmak istiyorsunuzdur. Kanala hiçbir yorum, beğeni, abonelik gibi bir şey yapmanıza gerek yok. Bu kanal birileri beğensin diye içerik üretmiyor. Yorumlarda çok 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 merak ettiğiniz bir şey varsa yazabilirsiniz. Aklım ererse keyfe keder bir şeyler yazarım cevaben. Beğeni yapmak zorunda değilsiniz. Yorum yapmasanız da olur. Açıkçası videoları kendim için çekiyorum.
Benim büyük depolama alanım YouTube. <laughs> 4K video çekince ortalama yarım saat başı 20 GB veri yapıyor. Bu verileri de yıllara yaygın depolamak çok akıl kârı değil. Zaten çektiğim hiçbir videoda düzenleme yapmıyorum. Her videonun ham halini kullanıyorum. Onları da dediğim gibi depolamak çok manasız.
Adamları yönlendir. Ben şimdi çocuğu almaya gidiyorum değil mi?
Çektiklerimi atıp YouTube'a yükleyip çok canım sıkılırsa oturup izliyorum.
Hayır şey tam
Mesireyi gezdik bitirdik.
Tamam, tamam.
Çay kahve içecek yer yok millet.
Kadın haklı, çay kahve içilecek yer yok. Servis 09 DJ 206. Ohoho, bir saniye, işin rengi değişti. Burada yıkılan bir bina var. Muhtemel bir fakülte. Bak bunu bilmiyordum. Uzun süredir fakülte değil, hatırladım, anımsadım. Kredi Yurtlar Kurumu'nun binası yıkılmış. Ama neden? İnsan neden diye sormadan edemiyor. Burada koca KYK binası vardı. Buradan şu bina gözükmezdi. Saçma bir şekilde yıkmışlar. Manası vardır umarım. Şu an kamera benim göğsüme, GoPro göğüs bandına sabit. Adımlarımda da ister istemez aslında kamera ciddi manada sarsılıyor. Titreşim engelleme özelliği diyeyim artık. Saf video modunda ne kadar yukarı çıkabiliyorsa o kadar yukarı çektim. Standart şekle getirdim diyebiliyorum. Normal video olsaydı titreşim engelleme özelliğini yüksek ayara çekebiliyoruz. Ama saf video modunda yüksek ayara çıkmıyor. Düşük ya da standartta kalıyor. İki seçenek sunuyor. Şu an standart titreşim engelleme özelliğinde düşük ışık başarımı yüksek olan bu saf video modunda kaydımızı alıyoruz. Burayı böyle görmek garip hissettirdi ya. Koca bina gitmiş, dümdüz olmuş. Arkaları gözüküyor direkt.
Adnan Menderes Camii. Tamam, bu yurdun kapasitesi belli bir yere kadardı. Eyvallah da bunun yıkılması ev sahiplerinin ekmeğine yağ sürer. Öğrencileri hoplatmak isterler. Hoş, bizim evin karşısında bile birkaç aydır tutulmamış 1+1'ler vardı. Varmış diyeyim. Yeni öğrendim. Onlara bile yeni öğrenci girmiş. Hoş. Ocaktayız. Yarı dönem. Evet. Bahar yarı yılı için gelen bir öğrenci girmiş belli. Ha. Üniversiteye artık kimliksiz almıyorlar mı? Turnike koymuşlar. Komik komik işler yapıyorlar ya. Buradan bir fotoğraf alırım işte. Ho, kaydı durdur. Birkaç fotoğraf aldık. Fotoğraf çekerken sabit ve standart renk profilleri var. O profilleri kullanmayı seviyorum. Genişlik açısında lineer olarak kullanıyorum. Lineer aslına bakarsanız balık gözü efektinden uzak, köşeleri eğip bükmeden mümkün olabilen en düz açıda fotoğraf karesi yakalamama sebep oluyor. Eğer ki detay çekmek istiyorsam mecbur fotoğraf modundayken 9 megapiksele düşüyorum. Orada kristal zoom diye bir özellik var bu kamerada. 2x Netleme, yakınlaştırma yapabiliyorum. Öyle birkaç fotoğraf çektim. Kameranın ekranından gördüğüm kadarıyla hoşuma gitti, güzeldi. Ama eve gidince cep telefonundan ve belki bilgisayardan bakarım. Onları da zaten yüklerim. Bugünün aktivitesi yürüyüş oldu aslında. Bisiklet olmayınca mecbur <laughs> yürümek zorunda kalıyorum. Şu ana kadar 12 kilometre yürümüşüm. Çok tatlı. 12,5 kilometre ile kapatırım ben bugünü. Kuryeler her yerde. Güneş battığı için hava 12-11 derecelere falan düşecek. Gündüz iyiydi ama. İçime bisiklet yeleğimi aldım. O yelek beni şu ana kadar gayet iyi korudu. Şu anda aslında hafif terlemiş olsam da gayet güzel işlevini görüyor. Şu an adımlarım mesela çok, deyim yerindeyse sarsak. Çok gelişi güzel. Hani böyle derler ya, lambur lumbur atıyorum. Hiç özenerek inmiyorum. Kamera görüntü sabitlemeyi ne derece başarılı yapıyor açıkçası merak ediyorum. İşin kötü tarafı, çektiğim bu görüntüleri Aydın'daki bilgisayarımda 4K izleyemiyorum. Çünkü bilgisayar yetersiz kalıyor. Ekran kartından sanırım. Gerçi işlemcim de çok eski. RAM de yetersiz. Mühim değil. Bunları açıkçası izlemeden direkt ham haliyle paylaşıp geçiyorum YouTube'da. Marmaris'e dönünce kendi bilgisayarımdan, kendi monitörümden, IPS monitörümden şöyle bir bakarım. Ne kadar güzel çekiyormuş <laughs> gibisinden. Açıkçası burada geçirdiğim 4 gün boyunca zaman zaman kamerayı test etme fırsatım oldu.
İlk deneyim, ilk hissiyat olumlu. ACE Pro 1'i de çok severek kullandığım için 2 şu an her türlü beni memnun ediyor. En çok merak ettiğim husus ACE Pro 2'nin gece çekim başarısı. Zaten bu kamerayı diğer kameralardan ayıran en büyük özellik gece çekimiydi. ACE Pro 2 de geliştiği söyleniyor. Ama ne derece gelişti? Onu merak ediyorum. Özellikle bisiklet üzerindeyken düşük ışıkta ne kadar başarılı olacak ve gündüz çekimlerinde de ne derece fark yaratacak? 1 ile 2 arasında almaya değer bir fark var mı? Şu an batarya bundle paketi her halükarda 2'yi alınmaya değer kılıyor. Bakalım yeni oyuncağımız bizi tatmin edecek mi? Bugünlük bu kadar olsun bakalım. Yarın inşallah bisiklet üstünde kamerayı açık alanda test etme şansım, fırsatım olur. O görüntüleri de hiç vakit kaybetmeden zaten sıcağı sıcağına hemen yüklerim. Olur ya, kamerayı almak isteyen biri olursa aklında referans olur. Hadi görüşürüz.